Herkese merhaba, ben Utku, yanımdaki Cem. Bugün sizlerle Survival maceralarını çekiyoruz. Rehber tadında olacak. İnşallah beğenirsiniz. Hemen başlayalım. Zaten başlamıştık. Videonun açık olduğunu unuttuk. Yani çekmedi daha doğrusu. Biraz ilerlemiştik. Kusura bakmayın. Hemen ağaçları keselim. Balta falan yaptık. Gösteririm zaten balta falan yapımını. Bu arada biz Bukkit Server oynuyoruz. Baya güzel. Plugin falan yükledik. En alttakini kesince hepsi geliyor. İyi yani baya. Elma bul. Acıkmıştım, iyi oldu.
Kayboldum.
TP at kanka. TP var nasıl?
Tamam dur, çıkışı buldum. Yağmur yağıyor.
Yağmuru kapatayım o zaman ben. Çok zor.
Kanki ev yapak, evin içine gerek yoksa zombiler gelecek.
Akşam olunca yaparız evi ya. Domuz buldum. Aa, koyun.
Kes.
Domuz koyunu öyle vurdum ki neye uğradığını şaşırdı. Of, örümceğe bak. Ha, bu arada örümcekler sabah bir şey yapmıyor ama akşam olunca bir şey oluyor bunlara, saldırmaya çalışıyorlar. Saldırıyorlar daha doğrusu. Ondan küçükken gebertin bunları saldırmak için. Saldırmıyorken öldürün. Yoksa gece öldürüyorlar sizi. Saldırıyorlar, kafanıza falan atlıyorlar. Üstünüze atlıyorlar. Kanka neredesin?
TP at kanki, ev yapıyorum.
Tamam, hemen TP atıyorum. Bu arada TP'ye kişinin ismini yazınca TP atmış oluyorsunuz. Yani yanına gitmiş oluyorsunuz. Baya güzel yani. Hemen bir odun yapalım. Mesela meşe ağacına şu yukarı oka basınca, CTRL'nin üstündeki oka basıp tıklayınca hepsi geliyor. Bayağı iyi. Yapalım o zaman evi.
Hazır düzgün arazi bulmuşken yapıverik.
Yani kardeş orası öyle. Benim balta bitmek üzere. Neyse yaparız bir daha.
Benim baltam yeni yani, öyle duruyor.
İki katlı mı yapalım yoksa bir katlı mı yapalım?
Şimdilik bir kat dursun da geceyi tamamlayak.
<laughs> Geceye bir geçit ekliyorsun yani. Hacizci zombiler gelmesin.
Evet.
Polis zombiler. Lan siz buraya kaçak ev mi yaptınız? Hemen kapıyı kırmaya çalışıyorum. Ay vallahi kaçak ev yapmadık. <laughs> Bekle bekle. Şuraya bir kapı açtım ben.
Dur ben hemen bir meşale şeyini yapayım da.
Aynen aynen yapsam. Ben de çatı yapayım. Güzel bir çatı yapalım.
Gideyim hemen bir odun alayım, şey yapayım, kömür alayım.
Tamam.
Klasik ev yapıyorum ya.
Ne yap kanki?
Herkesin bildiği. Kutu. Çatılı kutu ev. <laughs>
Çatılı kutulu ev.
Çatılı kutulu ev. Bu arada bende Minecraft farklı gözüküyor çünkü Texture Pack yükledim. Texture Pack'in ismini merak edenleri alta atarım linkini. İndirirsiniz, kullanırsınız, baya güzel. Eskisi daha güzel ama bu daha güzel. Benim daha çok seviyorum. Eğer isterseniz kullanma falan eskisine geçerim.
Kanki o kadar büyük yapmana gerek yoktu.
Olsun kanka. Büyük ev iyidir. Ranza yapalım mı? Güzel olur. Şimdi altta sen mi yatacaksın, ben mi üstte yatayım?
Tövbe tövbe.
<laughs> Kanka sen üstte yat. <laughs> Şimdi gece dürter mürter.
Kanki chest yapıyorum.
Tamam. Bir dakika. Videoları 13 dakika tutmayı düşünüyoruz. Güzel olacağını düşünüyoruz 13 dakika. Hem sıkılmazsınız. Bu arada 9 dakikası kalmış videonun bitmesine. Ben kapı yapıyorum ben. Kapı da böyle koyunca da kapı oluyor arkadaşlar. Ahşap kapı. Demir kapı yaparsanız demir kapıyı zombiler tekmeleyemiyor. Kıramıyorlar daha doğrusu. Bunu üstte koysan daha güzel olmaz mı?
Kanki orada dursun ya. Zombiler geliyor ya.
Yansınlar diyeyim, götleri tutuşsun.
Yok.
Kanka ben bir hemen şey yapayım.
Ne yapacağım?
Kazma.
Ben yapmıştım zaten kazmayı. Şu bazı odunlarımı şuraya koyayım.
Ben hemen yatak yapacağım.
Bende iki tane yün var ama.
Atsana bana. Ben de yatak yapayım. Bir tane yaptım, bir tane yün lazım bana. Süpersin. Şuraya hemen ranza yapayım ben.
Gece oldu mu ki? Aynen.
Şöyle bir ranza yapalım. Ama şuraya nasıl yapacaklar? Bekle. Baltam kırıldı. Hı. Neredesin kanka?
Yukarıdayım.
Yukarıda derken.
Evin dışındayım.
Tamam. Şunları at, şunları at, şunu at, şunu at, şunu at, şunu at, şunu at, şunu at. Şunu alayım, acıktım çünkü yemek yiyeyim.
Su getirmeye çalışıyorum ama nasıl getireceğim çok merak ediyorum.
Of. Kova olması lazım. Aa, kömür bu. O altında demir de var. Yoley.
Neredesin kanki?
Kömür kazıyorum.
Kaz bakalım biz de gerek yanına.
Çat.
Kanki domalmadan kaz.
<laughs> Yok kanka, bende hastalık var.
Arkana geçeceğim şimdi göreceksin.
Yok kanka, sağ ol. Kalsın.
Oy, burası tamamdır. Aha demir.
Bekle bekle, taş kazmayla kaz oraları. Aa, odun almayı unutmuşum.
Bende var, bende var.
Var mı? Çok kasıyor lan.
Attım.
Aldım.
Ben şu ileriye meşale koyayım da. Kanki bir tane daha demir.
Tamam.
Oo, uçurum buldum.
Of of of.
Ne oldu?
Of, canavarlar, manavarlar, her şey var burada.
Girdim girmez olaydım. Woo! Bir canavar koptu.
Vallahi.
Kanka o gün ne diyordu? Bir elektrik koptu.
Kanki yardım et.
Geliyorum kanka, taş kazmayla kafalarına indir. Koştum.
Taş kazmam yok. TP at.
Geldim geldim. Ah!
Oh. Kanki şuraları gördün mü?
Bir sürü çakıl var burada.
Çakıl demiyorum oğlum, demir var. Şey yaptın mı?
Ne?
Taş kazma.
Bir tane yaptım.
Bana ne yapmıyorsun oğlum?
Bencilim ben. Yaparız kanka hepsini. O kadar tahtamız var. Al bir tane daha yapayım.
Yap yoksa bu kırılacak. Heh, onu oraya koy. Çok güzel.
Al.
Hadi. Şunu patlatayım da. Şu yukarı.
Biz geri nasıl çıkacağız?
Gel, ben yol yaptım şuraya.
Tamam.
Bak burada yol var. Meşaleleri koyduğum yerleri takip edersen çıkarsın. Şunu bir patlatayım ya.
Lan. Lan domuzun ne işi var burada ya?
Kanki et lazım olur. Kanki
Fen.
dur. Şey koyayım da.
<laughs> Ne güzel yol yapmışsın lan böyle. Allah.
İskeletor.
<laughs> İskeletor ne lan iskelet? <laughs>
Of kanki kömür madenine düştüm.
Ben de 5 tane kömür buldum. Oo, daha fazla. Bunun arkasında var mı? Varmış. Kanka gece olmuş bu arada.
Biliyorum, ben aydınlatayım şuraları, geliyorum.
Bir dakika. 3 dakika kalmış kanka videonun bitmesine. 3 dakika sonra veda edelim. Sonra ikinci bölüme geçelim. İkinci bölüm bayağı güzel olacak. Ya ilk bölüm sıkıcı olabilir çünkü hepinizin bildiği gibi demir falan kazıyoruz. Gel kanka, yanıma gel. Dur, daha varmış. Ben söyleyeceğim sana gel deyince. Bitirelim videoyu, birinci videoyu.
Tamam, ben şuralara meşaleleri koyayım da.
Ev falan yaptık bu bölümde. İlk gece için.
İşte madenleri bulduk.
Aha, taş falan kazdık. Hala kazıyorum. Oo, suya bak.
Ben de.
Ne güzel olmuş lan bura. Şuna bak. <laughs>
O günkü şey güzeldi ya.
Harbi harbi. Böyle şelale olmuştu ora. Gel eve gidelim de veda edelim. Ranzada yatalım, veda edelim sonra. <gasps> Creeper bekle.
Kafandan vururum.
Ne atıyorum lan?
Senin ben. Ne mi atıyorum? He, gazma atıyorum kafasına. Patlama. Helal kanka, süpersin.
Kil çıktı hiç.
Kill mi?
Aha.
Kanka kapıyı kapatsaydın keşke, ben kapattım.
Hadi iyi geceler.
Hadi arkadaşlar, kendinize iyi bakın.
Hadi görüşürüz.